Selamünaleyküm, günaydınlar. Yeni güne bismillah. Abiler elimde böyle kaç tane sayalım hemen. üç, altı, dokuz, on bir tane sütbeyaz var. on bir tane sütbeyaz var. Hatta on üç tane abiler. Orada bakın bir tane tek gözü kör dişi var. Ankara'dan geldi. Ankara'da at çiftliğinde çalışan bir akrabamız var. O göndermişti. Eşi de orada erkek. Kanadını ya çarptı ya şiş var. Neyden kaynaklı şiş olduğunu bilmiyorum tam. Çarptı diyorlar. Onların ikisi normalde takım. Onları da hediye vereceğim. Yani on bir artı iki. Dediğim gibi oradaki, bak şuradaki kuşları bilmiyorum. Şuradaki kuşları bilmiyorum. Oradaki kuş, o iki tanesini biliyorum ama. Onlar Ankara'dan geldi. Soylu güzel kuşlar. Burada on bir tane kuş var. on bir artı iki. Bunların hepsi satılıkta, görücüde. Mama kriminal. Mama kriminal. Mama kriminal, kriminal, kriminal. Mama kriminal. Mama kriminal. Daha sabah yemlemesini yapmadım. Mezattan gece geç döndüm. Gece saat dörtte yattım, uyudum. Bakın yeme vurmayan kuş yok abi. Hepsi güzel, hepsi sağlıklı. Yeme vurmayan kuş yok abi. Hepsi sağlıklı. Dediğim gibi on bir artı iki. on bir artı iki. Bunlar hangisi soylu dersen o erkekte o dişi soylu. Bunları bilmiyorum. Ha pardon, bir de orada yine Ankara şu hemen sol tarafta gösterdiğim şu kuş da Aydın abinin beyazlardan. Aydın Ataman abinin beyazlardan. üç tane bu kadroda soylu kuş var. Gerilerini bilmiyorum. on bir artı iki. Abiler bu kadro sadece kaç lira biliyor musunuz? Bu kadro sadece hızlı gitsin diye söylüyorum üç buçuk lira. üç buçuk lira tamamen hızlı gitsin diye, tezgah değişsin diye söylediğim bir rakam. O yüzden kaçırmayın. Ya vardır bunların içinde oynayan da vardır mutlaka.
Eli ayağı çok düzgün kuşlar var. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Seviyorum sizi. Telefonunuza lütfen mutlaka beni kaydedin. Mesela bu kuşlar gece geldi değil mi? Saat üçte getirdim. Benim yatmam saat dördü buldu. Hemen onlara ne verdim? Bak paketleri de burada işte bak. Bak. Hemen nifromisin verdim abi onlara. Bağışıklık sistemleri güçlensin diye hemen nifromisin verdim. Pardon. Bu nifromisini açtım. Boşalmıştı kutusu, ona koydum. Dördün biri mix verdim. Dün gece mesela bunlara gelir gelmez. Bugün yine vereceğim. Abiler bakın, benden aldığınız kuşlar inanın masraflı kuşlar. Yani masraf edip masraf ediyorum bir de. Yani bu, bunlara ilaç veriyorum, ilaç parası veriyorum, masraf ediyorum. Dolayısıyla beni diğer kuş alıp satan insanlarla karıştırmayın abiler. Biz emek veriyoruz. Gerçek anlamda emek veriyorum. Cebimden para gidiyor, zamanım gidiyor, cebimden para gidiyor. İlacıdır, efendime söyleyeyim banyosudur, bit ilacıdır falan derken bayağı bir masraf ediyoruz. Halbuki bunlar satılacak kuşlar değil mi? Niye masraf ediyorsun ki? Ben ediyorum abi. Alan adam hayrını görsün diye ben ediyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.